Benim prensesim benim.
Allah Allah, şuraya bak ya. İnşallah ya. Tamam tamam tamam.
Hiç sorun yok.
Evet.
İçeriği Merhaba, hoş geldin.
Evet. Merhaba canım.
Hoş geldin.
Merhaba canım.
Bak ne güzel.
Çocukların yanına getiriyorsun.
Boyununu çıkartalım.
Hadi bakalım.
Kesinlikle mucize.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Dur bakalım. Anne geldi.
Haydi bakalım, gelin bakalım anne.
Anneniz geldi bakın.
Gelin bakalım annenin başına.
Ee, annemiz de çok iyi, annemiz de çok
Annem, aşkım.
Aa, bak bak Elif de
iyi. Bak bak Elif orada, bak Elif orada.
Elif.
burada. Elif de burada.
Dur ben Elif'i alayım mı?
Evet, Elif.
Elif.
Elif annen orada.
Ben bir Elif.
Hocam ben geleyim olmadı, ben geleyim.
Ha, sen ona şey yap da
Elif bak.
Ben geleyim olmadı.
anneyle bir buluşturalım. Gel canım, gel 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 annenin yanına gel.
Ha.
Gel anne.
Ha.
Prensesim.
Gidebilirsin.
Anne burada senin yanında bir tane.
Bak.
Anne senin yanında bebeğim. Ben seni çok seviyorum bebeğim. Ben seni çok seviyorum anneciğim.
Ha, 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 ha.
Sen bir meleksin benim bebeğim. Benim meleğimsin sen. Sen benim bir tanemsin. Annem benim. Benim annem. Benim annem. Benim bebeğim. Benim bebeğim. Benim bebeğim. Benim bebeğim. Anne bir tanem.
Korkmayın korkmayın, anne
Geçti.
Gayet geçti, geçti, gayet iyi.
gayet iyi. Anne şey yapabilir, anneniz gayet iyi.
İyiyim, ben çok iyiyim bir tanem. Ben çok iyiyim bir tanem.
Hiçbir problem yok.
Aşkım benim, benim aslan kızlarım, benim aslan kızlarım. Benim aslan kızlarım.
Seher Hanım bizim öğretim üyemiz.
Evet.
Elzem, Ezel, Elif.
Elif'imizi bir görelim.
Ee, o eşi de bizim çalışanımız.
Maşallah maşallah.
Geçmiş olsun.
Beraber sizi motive
Herkes size dua etti. Böyle.
Esas, esas onlar beni motive etti.
Ödem var galiba.
Esas onlar bana enerji verdi.
Herkese, güzel kızlar, herkese ümit oldu, umut oldu.
Önce Allah'ın izniyle, sonra dualarla, sonra tüm çalışanlarla, herkese, herkese binlerce teşekkür. Allah razı olsun herkesten.
Size teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Beyefendiyle iletişim halindeyiz. Bir isteğiniz, bir arzunuz olursa her zaman emrinizdeyiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkürler.
Tekrar ziyaret ederiz.
Benim can yoldaşımsınız. Siz bana çok destek oldunuz değil mi anne? Siz benim her şeyimsiniz.
İzmir depremi ülkemizi, İzmir'i sarstı. Ama İzmir depremi olur olmaz devlet erkanının desteğini hep yanı başımızda hissettik. Cumhurbaşkanımızdan bakanlarımıza kadar, valimize kadar herkesin desteğini gerçekten yürekten hissettik. Ege Üniversitesi olarak da depremin olduğu ilk saatten itibaren tüm ekiplerimiz, hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız acil servisin önünde kurtarma çalışmalarından gelen yaralıları ağırladılar.
Bugüne çok şükür. Tabii çok büyük bir felaket atlattık. Ama gerçekten Ege Üniversitesi'nin tüm sağlık çalışanlarına çok çok buradan teşekkür ediyorum. Şu anda da Elzem'le, Elif'le, Ezel'le, annesiyle, babasıyla yine Ege Üniversitesi'ndeyiz.